Herkese merhaba. Bu eğitim videomuzda mouse ile ilgili teknik kısımlardan bahsedeceğim. Şimdi arayüzde tabii ki döndürme, ölçek kısmı, taşıma kısmı ya da diğer alanlarla ilgili bölümler şu geometri değiştirin içerisinde yer alıyor. Ama biz mouse'u nasıl kullanıyoruz ona bakabiliriz. Şimdi mouse'da sağ klik yaptığınızda, şöyle boş bir alana sağ klik yaptığınızda bakın burada küçük bir kutucuk açılıyor. Bu kutucuk ne işe yarıyor? İşte ekranda autoline dediğimiz kısma geçiş yapıyor. Veya son komutları görebiliyorsunuz. Ölçme kısmını görebiliyorsunuz buradan. Tarama alanı yapabiliyorsunuz. Katman yönetimi oluşturabiliyorsunuz. Bakın burada seçili olduğu için, yani çizim açma komutunda olduğu için bu basılı, normale göreyi seçebiliyorsunuz. Tam tersine çevirdi. Tekrar eski haline getirdim. Yine aynı komuta bastım. Peki çizginin üzerindeyken çizgiyi seçtim. Sağ klik yaptım. Bu sefer ne yapmış oldu? Bazı bölümler aktifleşmiş oldu. Stil değiştirme, kopyalama, kesme gibi. Ctrl A yaptım. Hepsini seçebilirsiniz. Veya mouse'u şu yukarıdan başlattım. Sağ tuşla bastım. Seçerek işleminize devam edebilirsiniz. Bakın burada parametrelerde seçilen katmanlar çıktı. ESC tuşuna bastım. Komuttan çıkmak için hep ESC tuşu kullanabilirsiniz. Veya diğer taraftan bir seçim işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Mouse'unuzu ekranda yuvarlak tekerleğine bastığınızda taşıyabilirsiniz. Yine sağ klik yaptığınızda döndürme işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Peki bir de şuradaki bölümlere bakalım. Şurayı tekrar normale dik yaptım. Tam tersine çevirdi. Buradan ayarlar, parametreler bölümüne geldim. Şimdi burası önemli. Neden önemli? Şundan dolayı önemli. Şimdi buradaki bölümde sistemin içerisinde genel bölümünde komutları hatırlatma dediğimiz bir kısım var. Yine aslında biraz klavye ayarlarıyla alakalı bir durum bu. Klavye ayarlarınızda bakın burada 8 yazıyor. Niye 8 yazıyor? Çünkü ben bunu manuel olarak girdim. Programı kurduğunuzda karşınıza 6 da gelebilir, 8 de gelebilir. Bu şu anlama geliyor. İşlemleri yaptınız diyelim. Geri alma işlemini de her zaman Ctrl, CTRL, Z işlemini de çok sık kullanırız. Ne yapabilirim? Bu şuradaki 8 şu anlama gelir. Yaptığım işlem üzerinde 8 kez geriye gidebilirim. 9. kez geriye gidemem. Bunu siz oluşturabilirsiniz. 50 yazdım mesela. Bakın hata verdi. Çünkü neden? En fazla 11 defa geriye gidebiliyorum. Şuraya geldim tekrar uygulama ayarlar bölümünden parametreleri açtım. Tekrar sistem komut hatırlatma dediğimde ne yaptı? Bakın burada bu kez 11 var. 2'den başlayabilirsiniz. 11'e kadar çıkabilirsiniz. Aşağı 2'nin altında ya da 11'in üstünde kullanamayabilirsiniz. Ctrl Y'yi de kullanabilirsiniz bu arada. CTRL Y komutunu ileri al.
dediğimiz kısım. Bazı programlarda çünkü o çok fazla böyle kullanım imkanı sağlamıyor size. Bunun dışında burada bir de bizi ilgilendiren, şu an ilgilendiren kısım fare dediğimiz, yani tekerleğin yönünü ters çevir. Bunu aktifleştirdiğinizde şu ana kadar yaptığımız tamam dedim. Şu ana kadar yaptığım bütün işlemler ne yapacak? Tam tersi bir durumda söz konusu olacak. Tekrar geldim. Ben tabii buna çok alışık olmadığım için eski haline geri çevireyim. Parametreler, sistem, fare komutu dedim. İşaretini kaldırdım. Tamam dedim. Şimdi gelelim şuradan izometrik hale getirelim. Yani buradaki bölümde aslında tuşlu mouse'lar kullanıyorsanız mouse'larınıza birçok şey biraz önce gösterdiğim gibi atayabiliyorsunuz. Tuşlu mouse'ları tanımladığınızda programın içerisinde fonksiyonel çalışabileceğiniz alanlar açılıyor. Oradan da tanımlama işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Klavye ayarlarını buradan tekrar göstereyim. Şuradaki bölümde klavye ayarları dediğinizde istediğiniz kısa yolu atayıp iptal edebilirsiniz veya komut aratabilirsiniz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.